Bu güzel kıraatlerinden dolayı hocamıza teşekkür eder. Şimdi de açılış konuşmalarını yapmaları üzere HÜDA PAR Mardin İl Başkanı Sayın İsmail Çevik'i mikrofona davet ediyoruz.
Gençleri daha yakında. Gençliği selamette olmayan bir toplumun geleceği karanlıktır. Siz gençlerin sorumluluk ve yükümlülüğünüzün ne kadar ağır olduğunu bilmeniz açısından. Bakın şu anda mevcut kanunda seçme ve seçilme yaşı on sekiz ama biz HÜDA PAR olarak diyoruz ki on beş olmalı. Bununla şunu kastediyoruz, biz gençlerimize güveniyoruz. Biz geleceğimizi gençlerimize emanet etmedikçe selamette olamayacağımızın bilinci içerisindeyiz. Ve bizim İslam medeniyetinde, İslam tarihine baktığımız zaman bugün çocuk yaşta, oyun oynayacak yaşta görülen, yani zamanındaki tabirle çocuk yaşta görüleceklerin İslam medeniyetinde valilik, idarecilik, üst bürokrasi idareciliği yaptığına şahit oluyoruz. Ve biz diyoruz ki gerçekten biz gençlerimize güvenip birçok konuda hangi gencimiz hangi konuda yetenekliyse yeteneğine göre gerekirse vali de olabilmeli, gerekirse üst düzey bürokrat da olabilmeli. Değerli gençler, gerçekten biz gençlerimize güvenip o sorumluluk ve mesuliyeti verdiğimiz zaman gençlerimizdeki o sevgi, aşk, enerjinin topluma ciddi yansımaları olduğu görüldü ve aynı şekilde güvenip verirsek görülecektir. Onun için sevgili gençler, biz HÜDA PAR olarak biz sadece maddi inşa değil, maddi inşanın yanında manevi inşayı da gerçekleştireceğiz diyoruz. Bizim meşhur sloganımız, ihanet olmazsa, yalan olmazsa, kamu malı yenmezse herkese yeter. Tabi bununla da yetmez. Manevi inşa da lazım. İhya da lazım ki toplum emniyet ve selamet sahiline ulaşsın. Bizler HÜDA PAR olarak sanatsal etkinliklere, sanatsal faaliyetlere, eğlenmeye karşı değiliz. Ki bu da bizim somut bir örneğimizdir. Meşru dairede, helal dairede bütün sanatsal etkinlikler de helaldir.
Aramızda engel var, gelemem ki yoluna kurbanım ya Resulallah.
Kan kan ya sıdkı sefa, kani Muhammed Mustafa, kani şefii pir vefa, kani Muhammed Mustafa, kani Muhammed Mustafa.
Bir milletin ve coğrafyanın en temel dinamiği gençliğidir. Konum itibariyle yaş cetvelinde ortada bulunmakta, hem kendi altlarında hem de kendi üstlerinde bulunan kuşaklar arasında birleştirici ve etkileyici konumda yer almaktadır. Kuşaklar arası birleştirici bir role sahip olarak gücünün ve özgüvenin zirvesinde idealist bir hedefe doğru aşk ve heyecan dolu yürüyüşüyle tarihe iz bırakabilecek hüviyete sahiptir. Tarihe baktığımızda da gençliğin tarihsel süreç içerisinde nasıl şanlı ve müstesna bir yere sahip olduğunu görebilmekteyiz. Ashab-ı Uhdud'un yalnız başına canını ortaya koyarak tevhid mücadelesinde binlerin ve milyonların imanının kurtulmasına nasıl vesile olduğuna, yiğit gençler Ashab-ı Kehf'in zalim Roma saraylarında hakkın nidasını nasıl haykırdıklarına, Hazreti Hüseyin, Selahaddin Eyyubi ve onların yolunu sürdüren nice kahraman ve önderlerin hak ve adalet için verdikleri nice bedellere ve kahramanlıklara tarih şahitlik etmektedir. Tarihte milletlerin ve memleketlerin iyi veya kötü yönde kaderini değiştirenler gençlerdir. Yine tarihsel ve bilimsel araştırmaların verilerine göre insanlık ve medeniyetler üzerinde mühendislik yapan güçlerin öncelikli hedef kitleleri her zaman için gençlik olmuştur. Zira bir milletin gençliği herhangi bir şekilde etki altına alındığında o milletin kaderinin değişmesi kaçınılmazdır. Siyaset û hedef û menfaatê xelkê re hûn ê bibine zemîn. Ji ber wê yekê gerek û hûn hişê xwe bînin serê xwe û hûn jî wezîfa xwe tarîxî pêk bînin. Çi tirs û çi zehmetiyê ku hebin jî em bawer in ku weke ku pêşîvanê me tarîxê de.
Her soru başına otuz saniye süreniz bulunmakta.
on beş otuz saniye.
Hazırsanız ilk sorudan başlıyoruz. Birinci sorumuz, Peygamber Efendimiz kaç ay boyunca namazı Beytül Makdis'e yönelerek kılmıştır? A dört, B sekiz, C on iki, D on altı, E yirmi.
Başla.
Başla dediğimde başlıyoruz. Başla.
Allahu Ekber.